Ne söyleyecekseniz söyleyin. Çok yorgunum ben. Uyuyacağım.
Canım, bak şimdi söyleyeceklerimi dikkatle dinlemeni istiyorum.
Dinliyorum.
Abin olanları öğrendi. Senden rica ediyorum. Abinle konuşurken seni yönlendirmesine izin verme.
Ee, ne diyecek ki? Yani nasıl yönlendirecek?
Aslıma ne kadar değer verdiğini biliyorsun.
Tamam. Yeter ki abim benden vazgeçmesin. Ben girerim hapse.
Yapma İpek'ciğim, sen daha kahvaltıda yumurtanın sarısıyla akını ayırıyorsun. Nasıl bir yer zannediyorsun hapishaneyi?
Hayır hayır, hapse girmeyeceksin. Sana söz veriyorum. Ama bu işler bittikten sonra derhal bir rehabilitasyon merkezine gideceksin.
Niye?
Niye mi? Hiçbir şey olmamış gibi davranamayız İpek. Hepimiz her şeyin farkındayız.
Neyin farkındasın Asude? Neye güldün?
İpek.
Söyle Asude, neye güldün?
Abini kandırabilirsin. Babanı kandırabilirsin. Ama beni kandıramazsın.
Asude.
Baba bırak. Söylesin ne söyleyecekse.
Yeter İpek. Yeter artık. Sen bir bağımlısın, anladın mı? Ama artık bitti. Kendini bile kandıramayacak durumdasın. Çünkü senin yüzünden iki kişi toprağın altında yatıyor. Keşke haklı çıkmasaydım. Keşke.